Artık vaktim kalmadı. Bugün ona söylemem gerek.
İntegral alırken ne yapıyorduk sevgili arkadaşlar? Üstün bir fazlasını alıp bir fazlasına bölüyorduk. Evladım. Evladım buraya bakar mısın? Neye daldın sen bu kadar?
Hocam biraz modum yok da kusura bakmayın.
Bilmiyorum ya. Okan?
Elif?
Mezuniyet için takım elbise aldın mı yoksa hala erteleme modunda mısın?
Biliyorsun ben her şeyi son ana bırakırım.
Bence de artık son anı bırakma çünkü birkaç hafta sonra gidiyorum buradan.
Biliyorum. Neresi demiştin?
İstanbul. Okan?
Elif?
Canım kahve içmek istedi de. Ama söz bu sefer ders konuşmayacağım. Bir kahve içmek ister misin?
Bak sırf bu sözün için gelirim, hadi gidelim.
Tamam.
Bakar mısınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Ne alırdınız?
Ben light mocha alacağım.
Ben bir karamel latte alayım.
Tamamdır. Hemen getiriyorum.
Gerçekten gidiyorsun yani.
Evet, bir yanım çok heyecanlı ama bir yandan da korkuyorum tabii. Ama gitmem gerekiyor.
Bazen biri giderken beraberinde de bir şeyleri götürüyor gibi.
Neyin gitmesinden korkuyorsun?
Bilmem. Belki bir şeylerin eksik kalması var.
Belki bazı şeylerin eksik kalması tamamlanmasından daha iyidir Okan.
Afiyet olsun.
Elif.
Okan, seninle bir şey konuşmam gerek.
Olur, konuşalım. Ne konuşmak istiyorsun?
Sana bir şey itiraf etmem gerekiyor. Seni hep çok sevdim. Gerçekten. Ama bazı şeylerin yarım kalması gerekiyor.
Ne demeye çalışıyorsun?
Bazı şeylerin yarım kalması ikimiz için de daha iyi olacak Okan.
Peki Elif, öyleyse. Kendine iyi bak.
Sevilirken bilmedin mi?